Yani sataşmadan vesaire olsa işte şey arasını gör.
Sizin de açıklamanı yapmanız gereken bir konu. Çünkü meclise yakışmıyor bazı şeyler. Yani ben üzülüyorum. Sizin de bu konuda bir açıklamanız gerekebilir. Çünkü toplumda bakın bir milletvekili iftar saatiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'ni iftarın açılmasını,
Buyur yerinizden, buyur Sayın Başarır, buyur.
şimdi ben üzülerek, üzülerek söylüyorum bunu ama siz şahitsiniz meclis başkanımız olarak. AKP'li bir milletvekili tweet atmış. Değerli vatandaşlarımız, AK Parti milletvekillerimizin oruç açmasını fırsat bilen CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, mecliste iftar saatinde yoklama yaptırdı. Sayın Başkanım, iftar saatine yakın ara verdiniz. Yaklaşık bir saate aşkın süre milletvekillerimiz, personelimiz iftarını açtı. Sonra geldiniz, meclisi açtınız. Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar?
Siz konuşun, buyurun.
Şimdi adını bile söylemekten utanç duyduğum bir milletvekili bu tweet'i atıyor. Olmaz. Bak biz siyasi rakip olabiliriz. Birbirimize ağır eleştirilerde bulunabiliriz. Ama bu bir provokasyon.
Lütfen tamamlayın. Son kez uzatıyorum.
Bu bir provokasyon. Bu olmaz. Bu bir suç. Niye ben iftar açma saatinde milletvekillerimizin iftar açmasını engelleyecek şekilde yoklama alayım? Bir saat sonra meclis açılmış. İç tüzük 37'ye göre arkadaşımız konuşma yapmış. Ondan sonra yoklama istemişiz. Şimdi bu ülkede motor kuryeler, vardiyada çalışan işçiler, taksi şoförleri yarım saat ara verip iftarlarını açıp işine dönüyor. Biz meclis olarak bunu yapmayacağız mı? O zaman şunu söyleyin. İftardan sonra meclis çalışmayacak. Bunu tartışalım. Ama şu bir yalan, meclise yakışmayacak bir yalan. Bu milletvekili ve ailesi artık Türkiye'de ve maalesef meclise çevre kirliliği yaratıyor. Olmaz. Siz bunun şahidisiniz. Bu meclisin saygınlığını korumak en başta size düşer. Lütfen. Böyle mi oldu, olmadı? Ben sizden duymak isterim.
Peki değerli milletvekilleri, biliyorsunuz bugünkü görüşmeler sırasında İçtüzük 37 görüşmeleri oylandı. Affedersiniz, İçtüzük 37'yi yapmadık. CHP grubunun önerisini oyladık ve ara verdik. 55 dakika ara verdik. Sonra İçtüzük 37 görüşüldü. Arkasından yoklama istendi. Yani muhtemelen işte bir saati geçti tahmin ediyorum.
CHP grubu o zaman yoklama talep etti. İftar saatinden herhalde bir saatten daha vakit geçtikten sonra. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi bak bir şey söylüyorum. Yani burada milletvekili arkadaşlarımızın yaptıkları, hani haricen genel kurul dışında yaptıklarından divan sorumlu olmaz. Ama bunlarla ilgili de bir takım cevaplar verilecekse tabii onun ayrıca mecraları var. Burada da cevap verilebilir. Ama milletvekillerimizin birbirlerine karşı kullanacağı dilin saygın olması hepimiz için son derece kıymetli. Ramazan ayına yakışır bir şekilde Ramazan ayında çalışmalarımızı sürdürmek, verimli, bereketli bir çalışma yapmak son derece önemli. Ben bu hususta herkesin hassasiyet içinde olacağına inanıyorum. Şimdi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına ikinci söz Diyarbakır Milletvekili Mehmet Kamaç'a ait. Sayın Kamaç, buyurun.